Her gün bir tane alacağım. En son çok paketini aldım. Yani ağır, uğraşmak istemiyorsun yani. Üş evet. Kus kurucama. Bana bir tane versene. Hayır sana. bu benim sevgilim. Hadi bir tane hadi, ver. Hayır hadi. oldu. Hadi. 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 İyi. Tamam abi. abi tamam, aslında önemli. şöyle bir oyun oynayalım. Tamam. 5 veya bilmem 5'te 4 yapan ee, kazanır ve diğerine dondurma ısmarlar. Hangi dondurma? Mavi. 3. Abi bir sen bir ben bir sen bir ben yapacağız. Öyle 5 kere öyle gidecek. Aynı maç gibi düşün. Tamam mı? Tamam. Şöyle ilk önce gözünü kapatın. Abi şimdi çekiyorum. Bir tane renk söyleyeceğim. O renk çıkarsa bir Söylerim renk kazanıyor. Söyleyelim. Tuğunca. Bireymişsiz. Evet. Evet. Allah ya sen ya. İlk başta diyor söyle yeşilmişti ama o da şeydi ya. Ben şimdi kırmızı diyorum. Tam. Noona. Ve beyaz ve kırmızı B arasında kaldım. Hı -hı. En çok çıkanlar. Yeşil, yeşil, yüzde yüz yeşil. Çok hayır, hayır hayır, sen bir söyledin, onu çıkartacağım. Ha yo, öyle değil. <laughs> <laughs> İsmine... <laughs> şimdi. Ver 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 ver. Hayırlısı sen de şimdi çek bakalım. Haydi evladım. Açık renklerden gideceğim. Sarı diyorum. Aldırmışım. Aa, yapalım. beyaz ya da beyaz. Hayır değiştirmek istiyorum Beyaz beyaz. Ah! tamam sana. Beyaz dedim hayır. Dedim, ayım, hayır, ayım. hayır beyaz dedim, dedim hayır. Sıkendin beyaz, hayır, ağlaman, beyaz, dedim. Ağlaman, beyaz ağlaman. dedim beyaz dedim. Hayır beyaz dedim. Ağlama. beyaz Ağlama. Şu an 5'te 5 yaptık. yaptım ben. Sen Hangi? Beyaz, beyaz. beyaz mı? <laughs> çek. çek, çek, çek. Gelmesin diye parmağımı Evin misin abi? Ya vallahi yeşilden bıktı. Bu sefer bu ne? Mavi diyor. Mavi gelmedi. Belki son bir tane kaldı benim. Şimdi yeşil diyeceğim başka bir renk çıkacak. Bakayım Ben sen ve diyorum Tamam ben diğer herhangi renk Ben rengimi seçtim. Hangi? Mali. Ya baktım, hayır vaktim söyledim vaktim söyledim vaktim vaktim söyledim İçinden yeşil mavi satmış o ilmazsa yanatma yalan yanatma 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 sanıncı. Haberin olsun sen sıkılsın o sayılmıyor. <gülüyor> Bismillah. Dövendle bakayım. Beyaz. Bakacağım. Bakımızı. Arkadaşlar ben 5'te 1 yaptım abim de sanıncısı. 5'te 0 yaptı bu. Şu an eğer bunu çekerse beraber bitiyor. Eğer biterse. Hadi hangi renk? Hangi renk dostum? Hangi renk? Dön şuradan kapatayım. Şuradan tutun beni. Söyle Tamam ben de şöyle kapatalım. Söyle rengini, söyle rengini. Bak. Çirkin. Ya hayır, hayır. Bak. Abi o sayılmadığı için yine çekiyorsun. Tamam. Söyle rengini, söyle rengini. Söyle. Dur geldiğinde sen başlayayım. bak hangi renk olduğuna ben rengin. mı? Yeşil. No, no. <laughs> Kırmızı. Kırmızı. Çakışlar tökte. Ben kazandım. Ağlama. Hadi dostum. Bana malum olmaya çalışayım. Şimdi marshmallow deniyoruz. Sizlerle beraber. Açıyoruz. Şöyle. Beğendim siz de alabilirsiniz.